Obezite hastalıktır. Aşırı kilo ve obezitenin ortak sağlık sonuçları son derece düşündürücüdür. Obezitenin olumsuz etkileri sandığınızdan daha ciddi olabilir. Başlı başına bir hastalık olan obezitenin diğer hastalıklardan farkı birçok hastalığında birinci sebebi olmasıdır. Vücut sistemine karşı zararlarının yanı sıra birçok ruhsal sorunun nedeni de obezitedir. Obezitenin neden olduğu sağlık sorunlarından bazılarını şöyle sıralayabiliriz. İnsülin direnci, tip 2 diyabet, hipertansiyon, kalp damar tıkanıklığı, safra kesesi hastalıkları, safra kesesi, endometriyum, yumurtalık, meme, kolon ve prostat gibi kanserler, felç, uyku apnesi, karaciğer yağlanması, solunum hastalıkları, adet düzensizlikleri, aşırı kıllanma. Çocukluk çağı obezitesi erken yaşlardaki etkilerinin yanı sıra uzun vadeli olumsuz etkilere de sahiptir. Çocukluk çağı obezitesi, yetişkinlikte daha yüksek obezite, erken ölüm ve sakatlık şansıyla ilişkilidir. Ancak gelecekteki risklerin artmasının yanı sıra obez çocuklar nefes alma güçlükleri, artan kırık riski, hipertansiyon, kalp damar hastalığının erken belirtileri, insülin direnci ve psikolojik etkiler yaşarlar.